Şekilde Dürzilere ve Hristiyanlara dönük de bir katliam gerçekleşiyor. Bizler buna sessiz kalamayız. Hiçbir vicdan, hiçbir yürek buna sessiz kalamaz. Ve biz DEM Parti, Alevi kanı, Suriye'de Alevi canlarımızın yaşadıklarını bütün Türkiye ve dünyada gündem yapmaya, bununla ilgili siyasi, diplomatik ve toplumsal mücadele yapılması ne gerekiyorsa kadar ve sorumluluk almaya davet ediyoruz. Aleviler yalnız değildir. Alevi canlarımız yalnız değildir. Buradan onların sesi ve soluğu olmaya devam edeceğiz. Ve sevgili kadınlar, bizler ne yazık ki yaşam alana şiddete maruz kalıyoruz. Bu şiddetin adı olsun, her türüne bizler ne yazık ki maruz kalıyoruz. Kadına yönelik şiddet münferit değildir. Erkek devlet şiddeti kapitalizmle el ele vererek kendini yeniden ve yeniden üretiyor. İçişleri Bakanı kadın cinayetlerinin yüzde yirmi beş azaldığını iddia ediyor. Oysa sadece iki bin yirmi beş yılının son on ayında iki yüz otuz beş kadın katledilmiş, iki yüz kırk yedi şüpheli kadın ölümü gerçekleşmiştir. Şüpheli ölümler kadın cinayetlerini aşmış durumda. Çünkü araştırılmıyor. Çünkü üstü örtülüyor. Her gün kadınların erkekler tarafından öldürüldüğüne tanıklık ediyoruz. Bakın daha dün Nuran Şimşek boşandığı erkek tarafından katledildi. Üniversite öğrenci on dokuz Ankara'da kaldığı öğrenci yurdunda, tırnak içinde söylüyorum, düşerek hayatını kaybetti. Genç kadınlar, öğrenciler yurtlarda korunmuyor. Korunmuyor. Rojin'den iyi biliyoruz bunu. Bizler birlikte üniversitede Rojin'in kaybolduğu noktada bir basın kaybolduğu noktada bir basın açıklaması yapmak. Ama adeta bütün Van polisi oraya yığılmış ve bizim o noktaya gitmeyi bilerek ve isteyerek engellediler. Burada valisi, yüzüncü Yıl Üniversitesi rektörü, emniyet bu olayın üzerini örtmek için neden bu kadar çabalıyorsunuz?
Adalet talep eden öğrencilere, basına, sosyal medya mensuplarına, gazetecilere bunun haberini yapmasın diye, gazetecilere bunun haberini yapmasın diye, eylemini etkinliğini yapmasın diye neden bu kadar baskı yapıyorsunuz? Burada şu soru akla geliyor. Kimler korunuyor ve neden korunuyor? Bu sorunun yanıtı derhal verilmelidir. Rojin dosyası derhal aydınlatılmalıdır. Ve şu, hiçbir kadın cinayetinde, kadına yönelik şiddetin hiçbirinde biz kadınlar susmadık, susmayacağız. Bedeli ne olursa olsun, Gülistan Doku nerede? Rojin için adalet demeye devam edeceğiz. Yaşamımız, özgürlüğümüz için her yerde ve her alanda mücadele, mücadele, mücadele. Başka seçenek yoktur. Evet sevgili kadınlar, erkek egemen sistem her alanda kazanımlarımıza saldırmaya devam ediyor. Devlet kadınları koruyacak mekanizmaları işletmiyor. Ve bakın bir gecede, bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiler. Hala kadınların en temel yaşam güvencelerinden birisi olan İstanbul Sözleşmesi'ne acilen geri dönülmelidir. Ve yine altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun uzaklaştırma kararları denetlenmiyor ve bu kanun etkin bir biçimde uygulanmıyor. Mahkemeler faillere iyi hal indirimi ve tahrik indirimi veriyor. Yargı erkeği koruyan, cesaretlendiren, kadın cinayetlerinin ise önünü açan ve teşvik eden kararlar alıyor. Şimdi geri çekildiği söylenen on birinci yargı paketi benzeri girişimlerse yıllardır nefret cinayetlerinin, nefret söyleminin ve ayrımcılığın hedefi olan L G B T İ artıların varoluşuna dönük bir saldırı niteliği taşımaktadır. Bizler buradan, bu kürsüden bir kez daha diyoruz ki artık yeter. on birinci yargı paketini bu haliyle meclise getirmeyin. Nefret suçlarını daha da körüklemeyin. Adaletsiz, nefret suçlarını körükleyen, insan hakkına aykırı olan her türlü yasanın karşısında olduk, olmaya devam edeceğiz. on birinci yargı paketine de muhalefet edeceğimiz burada bir kez daha bilinsin.
Sevgili kadınlar, yirmi üç Ekim'den beri Plan Bütçe Komisyonu'nda iki bin yirmi altı bütçesi görüşülüyor. Ve ne yazık ki her sene olduğu gibi bu yılda kadınlar bütçede yok. Çünkü iktidar kadını toplumsal bir özne olarak değil, aile içinde anne, eş, evlat rollerine sıkıştırılmış bir figür olarak görmek ve göstermek istiyor. Bütçedeki dağılım da bunu açıkça gösteriyor. Bakın vereceğim rakamlara. Ailenin korunması ve güçlendirilmesi programına yirmi bir nokta sekiz milyar T L, kadınların güçlendirilmesi programına sekiz milyar T L ayrılmış. Kadın kendi başına bir öznedir. Bu böyle bilinmeli. Kadının adını bakanlıktan silip Aile Bakanlığı'nın bir alt başlığı haline getirilmesini asla kabul etmiyoruz. Bizim açımızdan tek çözüm bağımsız bir Kadın Bakanlığı'nın kurulmasıdır. Nokta. Ve ev içi bakım yükü, çocuk, yaşlı, engelli, hasta bakımı hala büyük oranda kadınların sırtında. Sonra dönerler derler ki kadınlara, ne iş yaptın ki? Bütün gün evde boş oturdun. Oysa bütün bu bakım yükünü ve emeği harcayan kadınlardır. Ve kadınların emeği görmezden geliniyor. Kadınların yüzde yirmi dört nokta dördü kayıt dışı çalışıyor. Tarım işçisi, ev emekçisi, merdiven altı atölyelerde çalışan kadınların büyük bir çoğunluğu sigortasız, güvencesiz. Bakın Dilovası'nda yaşanan iş cinayetine. Üçü çocuk, altı kadın yanarak can verdi. Bu bir iş kazası değil, bu düpedüz bir iş cinayetidir. Ve bu cinayete göz yumulmuş. Niye biliyor musunuz? Geçen hafta ben oradaydım ve can veren bütün kadınların ailelerini ziyaret ettim. Hem ailelerinden hem de mahallelerden duyduklarımı sizinle minik bir özetini paylaşacağım. Ve siz buradan varın, düşünün ki adeta bu çocuklar tabutlarda çalıştırılmış. Yanan parfüm atölyesi sadece ve sadece paketleme yapmak için ruhsat ve bir atölye ama hem malzemeyi karıştırmak hem dolumu o atölyede yapıyorlar. Ve bu atölyede ve bu atölyede dışarıya açılan tek pencere dahi yok. Nefes almak için uçucu maddeyle çalışıyorlar, düşünün. Nefes almak için bir tek penceresi dahi yok. Belki yangın çıktığında o pencereyi kırıp dışarıya, camı kırıp dışarıya atlayacaklardı. Ama bu yok.
Böylesi bir işletme mahalle arası evlerin dibinde olmaz. Böylesi bir işletme organize sanayi bölgesinde olmalıyken ne yazık ki Kocaeli'nde bu ve benzeri çok sayıda işletmeye tanıklık ettik, ediyoruz. Buradan yerelden merkeze kadar bütün, bütün yetkilileri göreve çağırıyorum. Yeni bir iş cinayetini önlemek için acilen denetimler yapılmalı, önlemler alınmalıdır. Buradan aynı zamanda yargıya da sesleniyorum. Bu kez görevinizi hukuka ve hakkaniyete uygun yapın. Yapın ki daha çok çocuk, daha kadın işçi ve daha çok yoksul ölmesin. Ben buradan bir kez daha Dilovası'nda yitirdiğimiz bütün kadınları saygıyla anıyorum. Ailelerine de hepimiz adına başsağlığı dileklerimizi bir kez daha iletiyorum. Değerli kadınlar, bakın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın komisyonda kadınlar yoksulluk nedeniyle doğmuyor diyen vekillere mevzu ekonomik değil diyerek kadın yoksulluğuna dair eleştirileri küçümsemesi gerçekten bütün gerçekliklerden ve hakikaten ne kadar kopuk yaşadıklarını gösteriyor. Kendi politikalarından etkilenen milyonlar kadınla yüzleşmeye çağırıyorum. Bakın üç bin T L burs ve krediyle geçinmeye çalışan genç kadınlar, onlarla yüzleşin. Ataması yapılmayan öğretmen kadınlarla, asgari ücret mahkum edilen işçi kadınlarla, Dilovası'ndaki gibi tabutlukta çocukla çalışmak zorunda bırakılan işçilerle, kirasını ödeyemeyen yaşlı kadınlarla, engelli aylığıyla geçinemeyen kadınlarla yüzleşin Sayın Bakan ve mensubu olduğun ey iktidar. Yapar mısınız bunu? Hiç sanmıyorum. Oysa çözüm çık. Oysa çözüm çok net. Eşit işe eşit ücret politikaları uygulanmalı. Kadın istihdamını arttıracak kontenjanlar oluşturulmalı. Ücretsiz meslek edindirme programları oluşturulmalı ve yaygınlaştırılmalı. Çocuk, yaşlı ve engelli bakım hizmetleri kamusal ve ücretsiz olmalı. Güvencesiz tüm işlere müdahale edilmeli. Göçmen kadınların kadınlara özel bir güvence sağlanmalı. Kadın girişimciler için vergi muafiyeti ve hibeler arttırılmalı.
Ama ne yazık ki mevcut iktidar bunlara yanaşmıyor. DEM Parti olarak bu başlarla öğrencilere hibe desteği, ev emekçisi kadınların kapsamına alınması, cinsel şiddet kriz merkezleri kurulması, yardım miktarlarının arttırılması, bursların asgari ücretin yarısına endekslenmesi, kredi borçlarının silinmesi, K K yurtlarının arttırılması. Sonucu bütün Türkiye yurttaşları ve özellikle siz kadınlar biliyorsunuz. Bizim bütün bu önergelerimiz A K P'nin ve M H P'nin oylarıyla reddedildi ne yazık ki. Onlar istedikleri kadar reddetsinler. Biz sonuç alana kadar mücadele edeceğiz. Bakın baş durumdayız. on iki, on üç, on Aralık'ta dört koldan Ankara'ya yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. İşsizliğe, açlığa, yoksulluğa, emek sömürüsüne, savaşa ve çatışmalara karşı yürüyeceğiz. Bu yürüyüşü kadınların da güçlü bir şekilde sahipleneceğine inanıyorum. Emekle kazan. Değerli Türkiye yurttaşları, sevgili kadınlar, yirmi beş Kasım'da kent uzlaşısının dava, yirmi yedi Kasım'da kent uzlaşısının dava günü. Kent uzlaşısına dönük operasyonlar, tutuklamalar demokrasiye müdahaledir. Kent uzlaşısını hedef alan siyasallaşmış yargıyı asla kabul etmiyoruz. yirmi yedi Kasım'da gerçekleşecek davada belediye yöneticilerinin yanında olacağız ve kent uzlaşısı yargılanamaz diyeceğiz. Barışı toplumsallaştırmak istiyorsak arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Yerel yönetimlere en büyük antidemokratik müdahale kayyım rejimindedir ve hala devam ediyor. Erkek devletin gasp ettiği belediyelere atanan kayyımlar ilk olarak kadın kurumlarını kapatıyor, kadınların şiddet ve ihtiyaç durumlarında başvuracakları mekanizmaları ortadan kaldırıyor. Eşit bir müdahaledir. Merkezi iktidar kadınları gelse de DEM Parti belediyelerimizin bulunduğu tüm kentler birer kadın kentidir.
Eş başkanlık sistemi sayesinde kadın aklıyla, kadın bakış açısıyla, kadın emeğiyle yönetilen yerel yönetimlerimiz kadınları kentin öznesi ve karar vericisi olarak görüyor. yirmi dört Kasım sözümüz var, şiddeti durduracağız kampanyası kapsamında kırk total cinsiyete dayalı şiddetle mücadele tutum belgesini imzalamıştır. Belediyelerimiz kadın eşitlik komisyonları kurdu, şiddet ve yoksulluk haritalarını çıkardılar. Kadın dayanışma merkezleri ve çok dilli alo şiddet hatlarını aktif hale getirdiler. Bugün itibariyle belediyelerimiz yirmi beş kadın dayanışma merkezi, kırk bir kadın yaşam merkezi, yirmi sekiz dinlenme merkezi, yüzlerce kadına hukuk destek sağladı. Kadın kent bostanları, giyim bankaları, kadın emek pazarları kuruldu. Beş kadın festivali gerçekleştirdi. Kadın özgürlükçü belediyeciliğimiz bu ülkenin bütün kentlerine örnek olabilir. Çünkü biz biliyoruz ki kadın özgürleşmeden toplum özgürleşemez. Ve ben buradan sizlerin huzurunda belediye kadın eş başkanlarımız, kadın belediye meclis ve il genel meclis üyelerimizi, kadın kurumlarının emektarı arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum. Kadın çalışmalarını çok daha fazla büyüteceklerine inanıyorum. Başarılar diliyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Bu örnek çalışmaları arttırarak bütün Türkiye'ye örnek olmaya devam edeceğiz. Evet sevgili kadınlar, bakın Türkiye çok önemli ama çok önemli bir süreçten geçiyor. Barış ve demokratik toplum süreciyle çatışmaların durmuş olması son derece kıymetlidir. Bölge kaynıyor. Bitmeyen savaşmaların en ağır bedelini kadınlar ödüyor. Savaşta ilk hedef olan kadınlardır, kadın bedenidir. İlk kısılan ses kadınların sesidir. Göç yollarında kaybolan kadınların dramı, insan tacirlerinin eline düşen genç kadınların trajedisi, savaşın kadınlara nasıl bir yıkım getirdiğinin acı gerçeğini özetliyor bizlere. Biz kadınlar Türkiye'nin bu trajediden kurtulması için, bölgenin bu trajediden kurtulması için o nedenle barışa biz dört elle sarılıyoruz. Bizler barış sürecinde yalnızca izleyici değil, doğrudan özneleriz. Barış erkek egemen siyasetle değil, kadın özgürlükçü bir siyasal ve toplumsal dille ve bilinçle inşa edilir. Barışa İhtiyacım Var inisiyatifi, Kadın Özgürlük Meclisi ve DEM Parti Kadın Meclisi tam da bu hattın en somut taşıyıcı temsili karar mekanizmalarında etkin rol almayı vazgeçilmez olarak görüyoruz. Bugün ile sesleniyoruz. Bu ülkenin barışını kendi ellerimizle kuracağız. Bu toprakların karanlığını kadınların cesaretiyle bizler dağıtacağız. Yaşamı, demokratik geleceği, eşitliği biz kadınlar inşa edeceğiz. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi kadın yaşamdır, yaşam kadındır. Ve Nezahat Ana'nın dediği gibi artık evlatlarımızı değil silahları gömme zamanıdır. Barış bizim elimizle gelecek ve bizler burada huzurunda kadına yönelik şiddeti konuştuğumuz bir gündemde bir kez daha söz veriyoruz. Şiddetsiz bir dünyayı, şiddetsiz bir toplumu hep beraber inşa edeceğiz. Barışa sonuna kadar sahip çıkacağız. Yurttaşları, sevgili kadınlar, herkesin merakla izlediği bir gündem. Sonucunu da herkesin merakla beklediğini biliyor. Eşlik Komisyonu İmralı'da Sayın Öcalan'la çok önemli bir gerçekleştirdi. Partimiz adına bu heyette Koç Vekili yer aldı. Bu heyette yer alan komisyona burada bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu görüşme Türkiye'nin barış ve demokrasi sürecine odaklanan yapıcı, kapsayıcı, umut verici bir niteliğe sahip olmuştur. Bu görüşme Türkiye'nin uzun süredir beklediği barış ve kardeşlik kapısını aralayan tarihi bir adım oldu. Bu görüşme sadece bir dinleme ve temas değil, halkların ortak geleceğini şekillendirecek bir diyalog köprüsüne dönüşmelidir. Görüşmenin içeriğine dair şüphesiz Meclis Başkanı ve paylaşır. Ancak Türk İttifakı'nın ve bütün halkların ortak yaşam zemininin güçlenmesi için, çatışmasızlığın kalıcılaşabilmesi için demokratik çözüm iradesinin bir kez daha net bir biçimde ortaya konması için bir tavır sergilediğini biliyoruz. Bundan hiç şüphemiz yok.
Komisyon Sayın Öcalan gerçekleştirdiği görüşmede Suriye sorununun çözümüne ışık tutacak önemli değerlendirmeler yapılmıştır. Kuzeydoğu Suriye özelinde ve Suriye'nin bütünü açısından çözüm sürecinin anahtarı olabilecek bir perspektifi ortaya koymuştur. Bu görüşmede barışın sağlanması, komisyonun hukuki ve siyasi düzenlemeler üzerindeki çalışmalarını destekleyecek mahiyette değerlendirmeler yapmıştır. Barış ve demokratik toplum bu süreçte gün itibariyle tarihi bir eşik, bir adım atılmış oldu. Türkiye halklarının geleceği için bu sürecin başarıya ulaşması şart. Başarıya ulaşmasının yolu iktidar ve muhalefetin süreci açık sahiplenmesiyle, barışın daha toplumsallaşabilmesi için çalışmasıyla mümkündür. Bu komisyonun temsili bulu, bu komisyonda temsili bulunan bütün partilerin İmralı'ya giden komisyonda yer almasını elbette çok isterdik. Ama olmadı. Bu konuda eleştirel değerlendirmelerimizi yaptık. Komisyonun Sayın Öcalan'la görüşmesinin seksen altı milyona zarar değil, yarar sağladığı görülecektir. Bir kez daha belirtiyoruz ki Kürt meselesi bir seçim meselesi değildir. Kürt deyince sandık, barış deyince oy sayım çizelgesi hayal et, siyaset değildir, siyasetsizliktir. Kürt halkına da büyük haksızlıktır. Kürt meselesi hiçbir siyasi partinin kendi penceresinden araçsallaştırabileceği konjonktürel bir mesele değildir. Tarihsel bir meseledir. Türkiye'de demokrasinin önündeki temel engel, engellerden biridir ve çözülmelidir. Türkiye'nin ve bölgenin barışa ihtiyacı var değerli arkadaşlar. Herkes bu perspektiften bakabilmeli ve ona göre bir pratik ortaya koyabilmelidir. Ve değerli Türkiye halkları, sevgili kadınlar, DEM Parti olarak bizler bu süreçte üzerimize düşen görev ve sorumluluğun farkındayız. Ancak iktidar, muhalefet ve devletin de sorumluluğu büyüktür. Bu yolun ilerleyebilmesi için gerekli yasal düzenlemelerin hızla hayata geçirilmesi şarttır. Barış bir tarafın çabasıyla değil, hepimizin ortak iradesiyle gerçekleşebilir. Sürecin bu yeni aşamasında beklentimiz komisyonun raporunu bir an önce yazması, yasal ve hukuki düzenlemeler sürecine hızla geçiş yapılması ve bu parlamentonun en tarihi görevlerinden biri olan bu süreci ileriye taşıyabilmesi açısından bu yasal düzenlemelerin ve hukuki düzenlemelerin acilen yapılmasıdır.
Bizim barışa ihtiyacımız var. Bölgenin barışa ihtiyacı var. Kadınlar barış için mücadele ediyor ve şu bilinsin ki bütün engellere rağmen biz bardağın çoğu zaman dolu tarafından bakarak, süreçlerin tıkanmasına izin vermeyerek, bu süreci ileriye taşıyarak barışı başta Türkiye kadınlarına ve Orta Doğu kadınlarına hep beraber armağan edeceğiz. Bu da burada sözümüz olsun. Bugün dünyanın dört bir yanında kadınlar talana, sömürüye, baskıya, şiddete, erkek egemen iktidarlara karşı kuşanıyor. İran'da Mahsa Amina'nın saçının teli direnişin simgesi oldu. Şili'de kadınlar tecavüze karşı mücadelede tarih yazdılar. Amerika Birleşik Devletleri'nde kürtaj yasağına karşı mücadele devam ediyor. Afganistan'da baskılara rağmen burkasıyla, çadoruyla, hicap ve çarşafıyla en önemlisi ve en kıymetlisi dışarıya açılan tek pencere olan bir çift gözüyle, ruhuyla mücadeleyi sürdürüyor. Sudan'da kandakalar özgürlük için alanlarda, meydandalar. Ve Rojavalı kadınlar kadın mücadele tarihine eşsiz bir deneyim armağan ettiler. Dünyada kadın olmak zor. Her yerde kadın olmak zor. Ama Orta Doğu'da kadın olmak çok daha zor. Feodalizmin ve siyasal İslam'ın topluma, aileye, devlete yoğun bir şekilde sirayet ettiğini biliyoruz. Ve böylesi bir bölgede Rojava kadın deneyiminin çıkışı muazzam bir başarıdır, muazzam bir umuttur ve bölge ve dünya için muazzam bir modeldir. Buradan Rojavalı kadınlara, bize ve bütün dünya kadınlarına bu deneyimi armağan eden, direnen Rojavalı kadınlara binlerce kez selam olsun. Selam olsun direnen bütün kadınlara. Biz kadınlar erkek şiddetine karşı elimizi, yoksulluğa ve sömürüye karşı emeğimizi, ekmeğimizi, inkar ve asimilasyona karşı kimliğimizi, ayrımcılığa karşı inancımızı, ırkçılığa karşı dilimizi, eko kırıma karşı yaşam alanlarımızı, nefrete karşı varlığımızı, saldırılara karşı tüm tarihsel kazanımlarımızı savunduk, savunmaya devam edeceğiz. Heyecanımızla, kahkahalarımızla, neşemizle, isyanımızla, varlığından güç aldığımız dostlarımızla bugün alanda olacağız, meydanlarda olacağız. Geliyor çünkü korkmuyoruz. Yürüyoruz çünkü geceler de bizim sokaklarda. Haykırıyoruz çünkü dönüştürecek ve değiştirecek gücümüz var. Bugün yirmi beş Kasım Kadın Gece Yürüyüşlerinde Türkiye'deki bütün kentlerde kadınları yürüyüşe davet ediyorum. Bu yürüyüşte hep birlikte olalım ve bizler kadınlar şiddete karşı, sömürüye karşı, antidemokratik uygulamalara karşı, eşitsizliklere karşı, özgürlüklerimizi kısıtlayan karşı, kısıtlayanlara karşı, fetvalarla bizim kaç yaşında evleneceğimize, ne giyineceğimize, mini eteğimize, başörtümüze karışanlara karşı alanlardayız.
Ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Geldiğiniz için, grup toplantımıza katıldığınız için hepinizin emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Mücadele dolu günlerde buluşmak dileğiyle. Grup toplantımız burada sona ermiştir. Her bir şey delal.